Bugün Erangel haritasında düşmanların avradına fön çekeceğiz bebeğim. Umarım bu işi becerebiliriz ahbap. Hadi becerelim şu işi. Altımda şu an iki kişi var görünüyor. Bunlar da muhtemelen benimle beraber geliyor. Gelin bakalım. Geleceğiniz varsa göreceğiniz çok şey olabilir. Yani duruma göre çok şey olabilir kanka. Benden önce atladı. Atlayamadım ya. Yayını yeni açtığım için yayınla uğraşıyordum. İki kişi, e, üç kişi hatta. Hayır hayır. Evet, bir böcek buldum. Hani kanka bir silah keşke çıksaydı da oynayabilseydik. Hayır, bu silahı sevmiyorum ya. Güçsüz silah. Solda. Burada. Lanet olası, onu becerdim bebeğim. Evet, beni takip ediyordu adi herif. Tamamdır, bu tamam kanka. Kanka sesi geldi. Adi herif aşağı atladı. Kanka senin ben büyük anneni becereyim.
Tabii efendim.
Aşağı atladı sandım ya. Neyse, böceğimiz var, sıkıntı yok. Buraya paraşüt yetişmeyebilir, yetişebilir. Bakacağız. Yok, yetiş, yetişir. Adam var. İnşallah bottur. Yo, bot değil bu arada. Bot değil galiba. Evet. Evet, bot değildi. Onu becerdim. <laughs> Şunun loot'unu alıp tüyelim buradan. Ne derler bilirsin. Beleş loot baldan tatlıdır bebeğim. Şuraya bak, beleş. Tamamdır. Aldım her şeyini, güzel. Hadi gidelim. Bur- Bu- buraya hiç takılmayacağım. Buraya takılmayacağım. Bir araç bulup tüyeceğim buradan. Çünkü muhtemelen buradaki loot'u aldı bu. Birçoğunu almıştır. Tamam, Muhsin tüfeğini aldım. dört x ile beraber bir şeyler yapmaya çalışırız. Ayak sesi. Bu adam buraya sonradan gelmiş bu arada. Bakın buggy ile gelmiş. Aracımız da var. Bu adamı öldürmem çok iyi oldu. Bir de bot öldürdük. Güzel. Şu an üç kill'imiz var. Bu oyunu bol kill'li bitirmek istiyorum. Al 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 al. Bir tane M dört bulmak istiyorum ya. Bir M dört yok mu kanka? Bir M dört bulamaz mıyız? Yok galiba. Neyse, araçla beraber çıkalım. Şunu bir içeyim. Eğer yarasa vurmazsa bize. Evet. Hadi bakalım. Oğlum ekrana tükürdüm hep ya. Dublaj yaparken ekrana tükürüyorum.
Oğlum bu az önce vurduğum adam lan. <laughs> Adam intikam almaya gelmiş. Tanrım. Arabalarımız çarpıştı. Az önce vurduğum adam böceği vardı. Tekrar doğup aynı yere geliyordu. Muhtemelen beni öldürecekti. Bakın loot bile yapmamış. Yememiş içmemiş. Araba bulup benim oraya gelmiş. Tamam, hayır hayır hayır. Biri uzaktan sıkıyor. Kanka dur, sakin ol. Anlaşabiliriz. Tamam. Şimdi nerede olduğunu bilemiyorum ama şuradan bir yerden sıktım. Mantarda olabilir. Şu Muhsin'e bakacağım da. Kanka neredesin ya? Şu evde de olabilir, mantarda da olabilir. Oo. Aracın tekerlerini aldı. dört x hassasiyetim. dört x hassasiyetim keskin nişancıyı ayarladı. Hiç yani e, çok hassas. Direkt gidiyor. Şundan bahsediyorum. Ya şuraya bak kanka, yani hani çok hassas yani hani çok kayıyor. E- Eğim çok kayıyor. Ben de soldan oynayayım ona. O da soldan geliyor çünkü. Benim çıktığımı düşünmemesi lazım. Adamın tepesine kadar geldim. Bu buradan çıktı mı yoksa? Bayağı vurdum ona var ya. Yine vurdum. Yani dokuz canlı mısın mübarek? Daha ne kadar vurayım? Peşinden gidelim kanka. Çok vurdum. Uzakta da vurdum. Uzaklaştığımda da vurdum. Bayağı bir canı gitmesi lazım. Adam buradan gitti. Böyle aha. Ne oldu lan Ferhat? <laughs> Oğlum bu ah! Oy. Belliydi senin bir sıkıntı çıkartacağın. Lanet olası. Ne sıkıyorsun lan öyle? Adi herif. Korkuttun lan beni. <laughs> Lanet olasıca. Şu M dördü bir alayım. Oğlum bu adam beni alabilirdi ya. Açık açık üstüne gittim adamın. Tamam. Artık biz sekiz x'imiz var. Bu güzel. Dur şunu alayım ya, işime yarıyor. Buradan güzel loot çektik. Bak bu, bununla bir değdirebilirim adama. sekiz x'in hassasiyeti düşük bende.
Kanka o arabadan inmeyecektin yani. Benim, benim taktiklerime kanmayacaktın. <laughs> Evet, onu da biz becerdik. Bu muhtemelen karşıdakiydi. Onun da bir loot'una bakıp çıkalım buradan. Bunun tekeri gitmiş. Şu arabayı alıp çıkacağım. Evet, şu loot'a bakalım ve buradan tüyelim. Cihaz iPad mini altı. Ya da loot'a bakmayayım. Arabadan indi. Hayır hayır hayır. Hayır. Çok saçma oynadım. Çok saçma oynadım. Hayır. Oy. Bunun kalkma hakkı varmış galiba. Bayağı saçma oynadım orada ya. Çok saçma oynadım ama ölmedim. Yani cidden verilmiş sadakam varmış kanka. Az kalsın beceriliyorduk. Şurada bir enerjiyi fullleyip çıkalım. Evet, enerjimi fullleyeyim. Fişek gibi olayım. <laughs> Oğlum buranın da yolcusu bitmedi ya. Canım az. Alır beni. Alır beni ya. Anasını al. Adama bak ya, yemiyor içmiyor, geliyorlar bir daha ya. Ya abi yani hani loot yapar insan. Direkt gelmiş benim lootuma ya. Öl Abi seni çok seviyorum.
Tabii efendim.
Ben de seni çok seviyorum bebeğim. Hadi tokuşturalım. Şlaks. Sizce şu sodayı tek bir dikişte içer miyim? Yorumlara yazın. Bu sodayı tek bir dikişte içer miyim? Bence içerim. Ya bence içerim kanka. Bu arada Pochinki'ye atlayacağım. Pochinki bizden sorulur. <laughs>
Two thousand years later.
İzle ve gör bebeğim. İzle ve gör. Aa, içemedim. İçemedim. Büyük annem olsa içerdi. Tek bir dikişte içerdi. İçemedim kanka bu kadar. Bunu nasıl içiyorlar ya? İçim yandı. İçim yanıyor içim. Bunu nasıl içiyorlar oğlum? Ah, mideme oturdu. Şu an soda mideme oturdu. Ya kanka yani içemeyebiliriz ama e, nihayetinde yarısını içmiş bulunmaktayım.
Tabii efendim.
Burası kalabalık olacaktır ama olsun, bir tane böcek bulup iki üç kilo... Oğlum o kadar çok içtim ki yani dilim şu an kamaştı. Tamam kanka. Bak bir sürü kişi geldi. Şuraya atlayacağım. Bura birazcık sakin geçer gibime geliyor aynen.
Bura herkesten uzak bir yer. Bir tane böcük bulup onları becereceğim. Tamam, böceğim var. Böceğimiz var. Güzel. Nice bro. Şu M yediyi de alayım. Kask ve yelek bulursam tamamdır. Kask yelek sorununu hep yaşıyorum atladığımda. Yani silah buluyorum, kask yelek bulamıyorum. Ulan büyük annesine kask yelek verdiğimin oyunu. Yani hani atlar atlamaz bunları bulmam gerekiyor. Sonuçta güvenlik her şeyden önemlidir. <laughs> Aha, fişek attı adam. Oğlum bu kargaşa da olacak iş mi lan bu?
Ya oyunumu becereyim ya. Ben bir daha kalabalık yere atlamayacağım. Oynayamıyorum buralarda ya.
Tabii efendim.
Şuraya atlayayım, az önceki yer. Umarım burada da adamlar olur. Al işte biri geldi. Biri geldi. Ya bir git. Oğlum yeni biri geldi, gitsen ona, bana niye geliyorsun? Az önceki senaryonun aynısı. Adam yine arabayı oraya park. Ya bir git Allah aşkına, bir git ya. Canımı yiyor hep bu yaratıklar ya. Allah'ım. Neredesin? Ya Allah. Oo, çok güzel loot yapmışsın kanka, çok güzel. Yani tam ihtiyacım olan loot. İlaç gibi geldi. Yaratığa ölmeyeceğiz inşallah. Tamam, hadi gidelim. Şimdi Pochinki bayağı bir kalabalıktır. Aa, burada da adam var. Orada da adam var. Umarım burada yoktur. Oh shit nigga man. Burada dolu. Lan nereye gitsem dolu ya. Ne mübarek bir yer ya. Bol bereketli bir yer. <laughs> İnşallah burada adam yoktur. Bir loot var. Ya bir açıkçası bir tırstım şu an. Yani bir korkmadım değil kanka. Birazcık korktuk. Dur. Şu tavayı alayım da popamı korusun. <laughs> Evet, ekran kartım R T X üç bin altmış altı gigabayt. Kanka interneti kiliseden mi çekiyorum? Bu ne? O nasıl bir internet? Avradının internetine otuz bir ping girdirdim. Şuraya bak. Lanet olası internetinin canı cehenneme. Öldürecektim onu. Lanet olası ışınlanarak kaçtı önümden. Fiş mi çekiyor acaba? Ya da otuz bir. <laughs> Her neyse, ona çok sinirlendim. Onu becereceğim. Onu becereceğim.
Şöyle yukarıdan gidelim ona doğru. Tamam, kimse görmedi bizi. Böyle bak ateş ediyor hala orada. Lanet olası, utanmadan bir de ateş ediyor. O pinkle ateş mi edilir ya? Aha. Hadi herif. Erakner bayrağı var. Kaçtı. Aşağı mı atladı lan? Yine orada. Ananı avradını satayım senin lan, yeter artık. Yeter lan, yeter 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 yeter.
Tabii efendim.
İki saattir adamla cebelleşiyoruz ya. Ölümsüzlüğü buldu, o kadar bomba attım evin içine. Adi herif. Otur işte üstüne yani. Hani benim hatırım yoksa bombaların hatırına otur yani ya. Yok. Şuradan çatışma sesleri var. Bir de oraya bakalım. Ee, şuraya adam üçlü motor bırakmış. Muhtemelen buraya üçlü motoru bırakıp yayan şöyle gitmiştir. Gitmemiş. Neyle sıktın kanka? Selamun aleyküm ey zat. Ben geldim. Yüreğinde yer var mı? <laughs> Şuna bak ya, nasıl yatmış. <laughs> Aha şurada. Aa. Lan öl artık, öl. Öl artık. Ölmeyi mi unuttun? Ne yaptın ya? Adam. Bu ben değilim ki. Lanet olası adi yaratık. Göster o minik gaganı. Av, arabanın orada. Yalnız onun keskini var kanka. Yani kurtulabileceğini mi sandın? Arabasını kurtardı hesapta. Lan patla artık.
Ha, görmüyorum seni kanka ya. Görmüyorum seni. Görmüyorum. Sürünerek gidiyor bir de. Lanet yaratık. <laughs> Adi herif. Becerdim onu ya. Gerçekten bir e-sporcu gibi oynamadım mı? Bir tebrik edin beni ya. Oğlum alan bayağı dar. Son sekiz kişi. Nerede bunlar? Hiç silah sesi de yok. Bu evde garanti adam vardır diye düşünüyorum. Lan ne ara aldın oğlum ya? Nasıl oğlum? Uçtun mu? Ne yaptın? Hani insan bir saniye durur orada da vurayım seni yani hani. Bu kadar hızlı drop alınır mı? Ben alan dışıyım. O evler alan içi. Şöyle ben de alanın içine doğru oynayacağım. Bir buggy geçti, alana girdi. Çatıya çıkmış. Onu becerdim. Farklı düşmanların beni becermemesi için etrafı sisledim ve buradan kaçacağım. <laughs> Ama bir an öleceğim sandım ha. Allah'tan çimen çalıların arasına girdim de kurtardım. Oğlum o çatıya nasıl çıkmış lan öyle? O çatıya nasıl çıkılıyor hiç bilmiyorum. Elim çok terledi ya. Elim terleyince ben oynayamıyorum. Elim ekranda böyle kamaşıyor, uyuşuyor elim ya. Son dört kişi. Utan lan utan! Üstündeki kıyafetten utan! Yatmış. Adi pusucu. Bak bak bak. Bak bak. Böcek kıyafetli bak. Evet, videoyu beğendiyseniz lanet olası yorumlara videoyu beğendim. Beğenmediyseniz de ki böyle bir şansınız yok zaten. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay mucuks.